Bugün ormanın kralı olmak için koşuyoruz. Videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Beğenin arkadaşlar, hadi başlayalım. Ben gö- Oy, küçük bir kedi mi bu, köpek mi? Bu neyin nesi böyle? Ormanın kralı nasıl olacağız böyle? Et gi- Oo! Yavrum benim, bu ne oldu böyle? Aa, oğlum kendini niye suya attın canım benim?
Suya
Gitti.
geriden doğdu.
Her neyse arkadaşlar, videoyu mutlaka beğenin. Devam edelim kızım. Kendini güçlendirebilirdin yavrum. Bak, et yersen protein alırsın. Tamam mı? Sebze yersen de sağlıklı bir insan olursun. İkisi bir arada olmaz. Bir ondan bir ondan yiyeceksin.
İkisi bir arada.
Ya iki, sadece birini yenmez. Ya konuşamadım işte. Sadece biri yenmez. İkisi yenir. Yemek seçilmez. Allah'ın verdiği her nimet insan için fayda getirir. Şimdi hangisini geliştirelim yavrum? Ben diyorum ki bir... Hoppala! Yusra.
Obala. Oo!
Oo, bu neyin nesi ya? Yusra, küçükken neyin hayalini kurardım biliyor musun? Afrika'ya gideceğim, kendime bir tane yavru aslan alıp büyüteceğim diye hayal kurardım.
Ama ben de çok böyle yavru aslanları çok seviyorum.
Çok isterdim ya, ne bileyim ya. Öyle bir hayalim vardı, olmadı. Tabii aslanı getirsek burada ne olur?
Açlıktan biliyor.
Şikayet ederler beni, bu adam evde aslan besliyor diye.
Hayır, açlıktan bizi ya.
Ne oldu oğlum, aslan yamulmuş. Hamburger fayda getir. Bak eksi şey artı. Ana hamburger şişme. Daha ne kadar büyüyeceğiz? Yürü bakayım. Hamburger kaçırma evladım.
Bu meyveli hamburger.
Ha, meyveli. Şu an iki yüz doksan, üç yüz. Bir kez daha büyüdük.
Ya neden brokoli almayalım? Brokoli de çok sağlıklı.
Hayır şöyle, bu hayvan. O Yusra. Sonda hayvan var. Sonda hayvanla kapışacağız. Yusra şöyle. Bu hayvan etçil bir hayvan, anladın mı? Oo bala. Ver bakayım.
O balagu balagu.
Güzel koşuyor bak.
O balagu balagu.
Evet. Bak kupkuru kemikleri gözüküyor ama üç yüz kırk. Sona gidip kapışmamız lazım. Koş canım koş. Ekranı sağa sol yapma yavrum. Göremiyorum. Hayır öyle alma. altmış geliyor. dört yüz on. Hop.
Hop, ba, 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 ba.
Zıpla yavrum. Geyikle kapışacağız.
Geyik.
Hadi.
Tabii ki de aslan kazanır.
Evet. Huhu! Bir kafa attı ve onu aşağıya aldı. En sevdiğin hayvan hangisi? Yusra.
Kedi ve küçük köpekler, küçük boy büyümeyen köpekler var ya, onlardan çok istiyorum.
Ha, neydi onlar ya?
Küçük boy büyümeyen köpek.
Adını unuttum ya.
Bizim fındık vardı hatta.
Ha evet ya, onu yolladık. Arkadaşlar bahçemizde köpeğimiz vardı. Kaçmaz ailesindeki videolardan onu izleyebilirsiniz. Köpek, koyun, e, tavuklarımız vardı. Başka bir hayvanımız var mıydı?
Ne güzel yavrulacak da o yavrulacak.
Aşağı düştü, kaldırmadı. <laughs> Hangisi?
Bak bak şeyler yumurtlayacaktı.
Tavuklar mı?
O bizim köpek vardı ya fındık.
Köpek. Kızım o, o, o tek başına yumurtlayamaz o. Ona bir tane arkadaş bulmamız lazımdı.
Arkadaş değil, evlilik bulmamız lazım.
Evlilik he, aynen. O işte o Yusra birine bakamıyordu kızım, bir de yavrulatma.
Küçük.
Kaç kere önüne gittim yemek verdin onun. Oy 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 oy.
Siyah oldu, siyah.
Hu hu.
Siyaha bak. Siyah oldu.
Panter oldum.
Siyah panter.
Kara panter. Siyah kara panter. Atla yavrum. Bunu indiririz diye düşünüyorum. Hop göm. O da öyle duruyor.
Hmm. Bak bak Japonya'da küçük boy şöyle köpekler var. Kafası çok tatlı. Onlardan çok istiyorum. Hayalini kuruyorum.
Yani o hayvan niye öyle?
Ben kuzenimle birlikte ne yapacağım söyleyeyim mi? Kuzey Kore'ye gideceğim. Oradan o küçük köpekleri alacağız.
Ana devirdi. Yusra e, o hayvanların genleriyle D N A'larıyla oynanmış mı bilmiyorum kızım. Bu kediler var ya, kedilerin şeyleriyle oynuyorlar. D N A'larıyla oynuyorlar. Değişik bir hayvan yapıyorlar. O hayvanlarda ne oluyormuş biliyor musun? Hastalık oluyormuş. Şöyle hastalık, her yeri ağrıyor yani, anladın mı?
E biliyorum, haberlerde ben de görüyorum.
O yüzden arkadaşlar onları almayı, sevimli hale getirmek için hayvanın bütün dengesiyle oynuyorlar. Günah yani. Siz onları almazsanız onlar da onları yapmaz. Para için yapıyorlar. Almayın yani. Oo, aşağı düştü.
Ha, zaten alamazlar. Güney Kore'de olay var.
Ben onları bilmiyorum. O hayvanlar hakkında pek bir bilgim yok ama. Geliştir. Hoppa! Bak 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 bak. Bunlar neyin nesi böyle?
Ama baba o fındık keşke gitmeseydi. Onu fındığa söylesene.
Kızım fındık şu an var ya çok mutlu. Yeni sahipleriyle beraber. Gününü gün ediyor. Aklın onda hiç kalmasın, çok mutlu diyeceğim. Oğlum aşağı bakayım bakayım. Anladın mı? Bak şöyle, belki bahçede yaşarsak. Evet. Bahçenin bazı eksikleri var. Bahçede yaşarsak, oraya güzel bir ev yaptırırsak oraya mutlaka bir tane küçük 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 alacağız. <laughs> Ha bir de şey alacağız hani ta, tavuk, koyun, tavuk değil de koyun istiyorum ya. Yani tavukla uğraşılmıyor çünkü arkadaşlar.
Evet ya bir...
Çok hızlı hastalanıyorlar.
Evet.
Ben onlarla uğra... Ay, ay gidiyordu. Ne geldi? Artı otuz elmas ke. Bakalım karşıya geçebilecek mi şu? Devam et yavrum. Evet, çok güzel atladı. Alkışlıyoruz.
Bir de baba kel olan kediler var ya, kel olan cins olan kedilere D N A'larla oynuyorlar. Bir de onların sürekli acı çekiyorlar masum olmasına rağmen.
Oynuyorlar. Evet, acı çekiyorlar kızım o hayvanlarla.
Ben haberlerden duydum. Size de bildireyim, almayın artık.
Sen Allah'ın yarattığı varlıkla oynuyorsun. Oynanır mı Allah'ın yarattığı? Allah bilmiyor sanki onu öyle yaratmayı.
Böyle gri kediler var ya, gri kediler. Bir de kel olanlar, kel.
Evet arkadaşlar, çok fazla ağrıları varmış o hayvanların. Siz onu seveceğiniz diye o hayvan ağrı çekiyor işte. Düşünün yani.
Ne kadar kötü bir şey.
Yani YouTube'a yazsanız ödülü pıt diye çıkar yani.
Aynen. Tüysüz kedi.
Evet, tüysüz kedi.
Atlıyor musun?
Kel kediler.
Yani bir gergedanı böyle devirebilir misin? Asla. Gergedanı öyle vursan ne olur? O boynuzuyla seni kebaba çevirir yani. Anladın mı? Şiş kebap yapar.
Bo boynuzunu da bo boynuzunu keseriz, sonra boynuzunu da ipe takarız. Dur, ipe değil de, de
Biz yapamayız onu. O bize yapıyor yavrum.
demire takarız. Demire taktıktan sonra onu böyle çeviririz çeviririz pişiririz satarız.
Gergedanı. Sen gergedanı nasıl yapmayı düşünüyorsun merak ediyorum onu.
Gergedanın boynuzundaki eti böyle şey yaparız.
Çok güzel hayaller kuruyor ama gergedan öyle yani.
Yapmak biraz zor.
<laughs> Yapmak biraz zor mu? Yapan var mı bilmiyorum. üç tane şey açıyoruz, ne geldi? yedi yüz sekiz yüz, çok güzel. Şimdi bir koşuyu geliştirelim. Bir daha geliştir. Bir daha geliştir. Şimdi oh oh atmaca atmaca, bu nedir bu nedir böyle? Abi sen bana ne yaptın bak sen speed boost diyor. Oh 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 oh. Yusra en sondayım kızım. En sondayım. Hazır mısın? Arttır oğlum. Ne yiyor? Sosis çiğ. Bir kere hayvana bu tarz şeyler verilmez. Karnında kurt çıkar hayvan. Oba!
Ka karşıda karşıda bir tane köpek var biliyor musunuz?
Komodor ejderi mi timsah mı?
Sahibi sürekli ona çiğ et veriyor. Çiğ et verirse bizi de et, et halinde görür ve bize saldırır.
Evet. Aç kaldığı zaman arkadaşlar bizi yiyebilir. Hayvana çiğ et verilmez.
Motora yaklaşınca ne oluyor? Söyle bir havlıyor bize.
Avlıyor. Ben de onu avlıyorum. <laughs> Alma. Alma beni. Şuradan soldan geç. Aa, yan. Kafamı vurdum. <laughs> Kafam kırıldı.
<laughs>
Atla yavrum, bu sefer geçti. Timsah ne yapacak? Oğlum ne yapmaya çalışıyor? Bu, bu timsah bizi bir lokma doyutar biliyor musun? Beş tane bizden yer. Kendimi ne konuda geliştireyim?
Hayır. Baba sen küçük yavru timsahları biliyor musun?
Adamlar var karşımda. Bakayım vuruyor. Ana vuruyorlar bana.
Baba küçük yavru timsahları biliyor musun?
O da vurdu.
Onlar çok güzel. Tatlı ama büyüyünce vahşi oluyor.
Tatlı oluyor da büyüyünce e, aynen yavrum. Aynen aynen. Kadının bir tanesi e, piton yılanı besliyormuş evde. Bu gerçekte yaşanmış.
Senin de bir tane arkadaşı yılan.
Aynı yatakta uyuyorlarmış biliyor musun? Gece kadını neredeyse yiyormuş Yusra. O hayvanın içgüdüsel olarak yememesi zaten acayip kaçardı. Biliyor musun?
Çok değişik.
Piton ne, ne demek biliyor musun sen? Kafam kadar boynu var onun. Böyle bir dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Sıkıyor seni. Ne hareketsiz kalıyorsun. Ondan sonra ağzını açıyor yavaş yavaş, yavaş yavaş gidiyor mideye.
Yılanlar bazen kendi kuyruğunu av sanıp yiyorlarmış.
Oyna. Var mı öyle bir şey? Ya şu an tam hakim olamadığım için konuya bir şey diyemeyeceğim. Brokoli yemiyor mu? dört yüz seksen sekiz. Oyunda o güzel. Bir tane kaçak olabilir arada. dört yüz seksen altı.
Ha, bir tanesin yani ölmezsin.
Bakıyoruz, rekor geliyor. Sağdan. Oş.
Atla yavrum, hızlandırmayı da aldık. Düştü. Her defasında boğuluyor ya. Sen ne biçim oğlum şey pentersin ya. Düzgün atlasana.
Hızlandırmayı alma. Level al.
Çok güzel. Şunları ver bana bakayım. Şunları ver bakayım.
Bak bonus levelindeyiz, orada var.
Oh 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 oh.
Bak baba bu.
Bu el herhalde uçtu. Bu ne oğlum?
Oh. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, bonus geldi. Ver bakayım ne verdi. Tamam, şimdi kendimizi güzel bir geliştirip İsrail diğer serki hayvanı kapıştırmamız lazım.
Hayır.
Oyna yavrum. Aa, elime saldırmana ne gerek var? Parçala beni, yeter ki oyna. Hamburgerleri yiyoruz. Hamburger çok sağlıksız arkadaş. Zaten Burger King, McDonald's bu tarz yerleri hiçbir türlü kullanmıyoruz.
Sağlık. Ben babamla birlikte Instagram izliyordu. Babam bu, bu koltukta Instagram istiyordu. Ben de gittim babamla ne izliyordu bir baktım, göz attım baba. Ne, e, Burger King'in içinden ne çıkmış söyleyeyim mi? Kurt çıkmış.
Evet arkadaşlar. Vallahi şaka yapmıyor. Videoda izledim ha. Ben özellikle açmadım. O geldi, denk geldi. Yakalamışlar. Kurtçuk böyle oynuyor. İstiyorsa kurt yiyen varsa ekmek arası yesin yani. Ne diyebilirim yani? Kişisel tercih, bir şey diyemeyiz. Her neyse arkadaşlar, ormanın kralı olabildik mi? Yorumlara yazın. Neyle kalalım kızım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.